Bir süre kendi başıma kalıp kafamı dinlemek istedim. Murat'ın ihanetiyle çok sarsılmıştım.
Herkesin öldüğünüzü sanarak kocanızla aşığını cinayetle suçlayacağını hiç düşünmediniz mi?
Hiçbir şey umurumda değildi. Şoktaydım. Ayrıca ikisi bir olup bayağı beni öldürmek istediler. Denize attılar ve kaderime terk edip kaçıp gittiler. Şu anda yaşıyor olmam bile bir mucize.
Anlıyorum. Peki neredeydiniz bu süre zarfında?
Sapanca'daki yazlıktaydım. Biraz yalnız kalmak istedim. Acım da küllenince dayımı aradım ve buraya geldik size ifade vermeye.
Ancak sizin bu kafa dinleme kararınız Murat Gür ve Alev Kutlu'ya çok pahalıya mal olmuş görünüyor. Bu dosya bize Sığacık Emniyetinden iletildi. Bir bakın isterseniz.
Nasıl yani? Alev'le Murat intihar mı etti?
Ölmüşler mi?
Aramalar devam ediyor. Halen izlerine rastlanabilmiş değil.
Yani şimdi siz beni onları öldürmekle mi suçluyorsunuz?
Biz hiçbir şey ima etmeye çalışmıyoruz hanımefendi. Mektubunda Murat Gür söylüyor bunu. İntihar ediyoruz diyor. Cinayetten dolayı suçluyuz diyor.
Bir katilin hezeyanları bütün bunlar. Tam bir saçmalık. Ne güzel iş ya. İki satır mektup yaz. Bütün sorumluluklardan, bütün suçlamalardan kurtul. Ben gerçekten sizin ne yapmaya çalıştığınızı anlayamıyorum. Bir cinayet teşebbüsünü soruşturduğunuzu zannediyordum ben.
Hala da öyle Demir Bey. Ancak bütün olanı biteni ayrıntısıyla araştırmak da bizim görevimiz.
Takdir edersiniz ki ailecek çok zor günler geçiriyoruz. Şimdi soracak başka sorunuz yoksa yeğenimi alıp gitmek istiyorum artık.
Tabii gidebilirsiniz. Gelişmeler oldukça sizinle tekrar görüşmek isteyebiliriz. İyi günler.
Hadi bir tanem gidelim artık buradan.
Dayı, Murat ölmüş mü gerçekten?
Öyle gözüküyor.
Keşke elimden daha fazlası gelseydi. Çok da genç. Bundan sonra yaşam destek ünitesi olmadan yaşayabilecek mi bilmiyorum.
Hocam, siz elinizden geleni yaptınız.
Bir yakını falan yok muymuş, sordunuz mu?
Yok hocam, şimdilik yok. Emniyet araştırıyor.
Tamam. Siz yoğun bakıma hazırlayın. Ben de birazdan gelip bakacağım.
Tamam hocam.
Ümran Hanım. Demir Bey. Demir Bey.
Ümran Hanım, nerede
Hiçbir yerde saklanmıyordum arkadaşlar. Biraz yalnız kalıp kafamı dinlemek istedim.
Ancak herkes sizi öldü sandı. Hatta eşinizle Demir Bey'in nişanlısının bu olaydan duydukları vicdan azabı yüzünden intihar ettikleri söyleniyor.
Arkadaşlar bütün bunlar büyük bir saçmalıktan ibaret. Bu olayda öldürülmek istenen kişinin yeğenim olduğunu lütfen unutmayalım. Ayrıca bahsettiğiniz kişilerin yeğenime ve bana ihanet etmeleri yetmezmiş gibi Ümran'ı denize atıp ölüme terk etmelerinin ardından vicdandan bahsetmeleri sizce de manidar değil mi? Ayrıca böyle bir şeye yeltenmişlerse de takdiri ilahi demekten başka bir şey gelmez elimden.
Arkalarında hiçbir iz bırakmadan kaybolmaları sizce de bir oyun olabilir mi?
Vallahi bu saatten sonra onlara ne olup ne olmadığı ailemizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Biricik yeğenime bir zarar gelmemiş olması tek tesellimiz. Takdir ederseniz ki ailecek çok zor günler yaşadık. Eğer şimdi izin verirseniz evimize gidip dinlenmek istiyoruz.
Tamam arkadaşlar. Daha fazla açıklama yapmak istemiyor musunuz?
Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Tek bir kelimesine bile inanmadım söylediklerinin.
Neden? Benim bilmediğim bir şey mi biliyorsun yoksa?
Yok. Sadece bir his. İkisi de rollerine çok iyi hazırlanmışlar sanki. Koskoca iş kadını kafa dinledim diyor. Herkes öldüğünü düşünüyor, umurunda değil. Ülke çalkalandı adeta. Nasıl haberi olmaz? Nasıl umursamaz? Bence bu işin içinde bir iş var. Çok mantıksız. Çok saçma.
Pekala. Gözünü açık tut. Dosyayı kapatmıyorum. Haberin olsun. Tamam?
Hı hı.
Gidebilirsin.
Tamam.
Allah eksikliklerini göstermesin komşuların. Biri gidiyor biri geliyor başsağlığına. Vallahi kime ne diyeceğim şaşırdım.
Ah Hatice'm, bizim durumumuz senden farklı mı sanki? Vallahi evden buraya gelinceye kadar çevirmediğimiz dümen kalmadı.
Bu Demir Bey'in yanındaki kadın Murat'ın karısı değil mi?
Aa, Ümran bu.
Vallahi o. Aç kaptan, aç şunun sesini.
Aç aç.
Açıkçası bu saatten sonra onlara ne olup ne olmadığı ailemizi zerre kadar ilgilendirmiyor. Benim biricik yeğenime bir şey olmaması en büyük tesellimiz. Takdir ederseniz ki çok zor günler geçirdik. Ve ailecek bayağı yorulduk. Eğer şimdi izin verirseniz evimize gidip dinlenmek istiyoruz.
Tövbe yarabbim tövbe. Bu ne demek oluyor şimdi?
Gebermeyesice. Şimdi bizim çocuklar boşu boşuna kaçak durumuna düştüler.
Yakut Kaptan, git benim oğlumu bul. Baksana bu kadın yaşıyor, ölmemiş.
Dur be kadın dur. Kafam karma karışık oldu zaten. Aklıma kötü şeyler geliyor.
Kaptan sen ne diyorsun? Yoksa bizi oyuna mı getirdiler ha?
Bilmiyorum Hatice Hanım, bilmiyorum. Hiçbir şeyden emin olamıyorum artık. Zaten haber de alamıyoruz. Hiç iyi değil bu gidiş. Hiç iyi değil.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.